Kağıthane'de bir işçi boru döşemek için çatıya çıktı ama hiçbir güvenlik önlemi almamıştı. Ayağa kaydı. Metrelerce yüksekten aşağı düşerken mucize eseri duvarların arasına sıkıştı. İşte bir saat boyunca yardım bekleyen o işçinin iki duvar arasından mucize kurtuluşu.
Bir elim böyle, bir elim de kırılan camı orada böyle tutuldum yani. Şu ayağım birisi de duvarda.
Tadilat için çatıya çıktı, ayağa kaydı. Boşluktan aşağı düşerken iki duvar arasında sıkışınca hayatı kurtuldu.
Üçüncü kat oraya kadar aşağı kadar sarktım yani. Orada ben bir saat mahsur kaldım.
yetmiş bir yaşındaki Hakkı Özgün boru döşemek için çatıya çıkmıştı. Tadilat yapıyordu ancak hiçbir güvenlik önlemi almamıştı. O sırada ayağa kaydı. Tam metrelerce yükseklikten aşağı düşecekken ipe tutundu.
Mutfak borusu patlamış. Onu değiştirirken bağlı merdiven üç aşağıya kaydı.
Hakkı Özgün iki duvar arasında sıkıştı. Tam bir saat boyunca ipte asılı kaldı.
Amca amca düşüyor, amca düşüyor diye çocuklar gördü.
Hakkı Özgün'ü gören mahalle sakinleri yardımcı olmaya çalıştı ama ne yaptılarsa indiremediler. Sırtını duvara, ayaklarını da karşıya dayayan Özgün'ün gücü de zaman geçtikçe tükeniyordu.
Ona kadar gelmeseydi aşağı kendi kendimi bırakacaktım. Kesildim yani, kesildim.
Neyse ki korkulan olmadı. Hakkı Özgün düşmeden itfaiye geldi. İki duvar arasından kurtarıldı.
İtfaiye bir dairenin camını kesti, camdan aldı.